Dikkat et, sağlamdır orası ama yine de.
Abi de çevirin, çevir.
Biraz daha. Biraz daha. Bir dakika. Tamam. Tamam.
Sen benim babamısın be Ferdi baba.
Ferdi babamız geldi. Mekanın cennet olsun baba. Mekanın cennet olsun. Mekanın cennet olsun.
Sen de böyle yap abi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Müslüman bir beyefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Dayı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah makamını cennet eylesin. Kendisini dünyada çok sevdik. Ahirette, cennette buluşmayı Allah nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Rıza lillah. El Fatiha.